Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim, lambanın biri söndü. Gözümün biri söndü. Kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı, yuvarlak. Şöylelemesine maviydi, kör oldum. Taşlara gelince, hamam taşlarına, taşlar pırıl pırıldı, ayna gibiydi. Taşlarda yüzümün yansımasını gördüm. Bir şey gibiydi, bir şey gibi, kötü. Yüzümden ummazdım bunu, kör oldum. Siz hiç sabunluyken ağladınız mı?